Oğlum bu ne la? Canlı yayın mı açmışlar? Ne etmişler? Oğlum kim koydu la bu telefonu buraya? Ne değil la bu? Ne, ne yazmış? Dayı arkadaki beyaz tavuğu bana ayarla, götü güzel. Oğlum, ne değil lan sen? Oğlum o benim arvat lan.
Erdal ne diyorlar?
Ya sabır yallah, ne yazıyor la bundan? Oğlum yayından çıkın lan göt ol götler.
Oğlum nasıl oldu lan bu böyle?
Aa Erdal şu ayağını çek senin, Allah belanı versin.
Erdal abi vallahi kusura bakma, arkam dönüktü, seni bizim arkadaş sandım. Götüne bir şut çekeyim dedim. Çok hızlı vurmuşum herhalde ya.
Bizi bitirdin Erdal be. Bir götümüze ayağını basmadığın kalmıştı.
Ekrem abim senin gibi delikanlı bir adama götünde bacakla gezmek yakışmadı abi. Yedik bir bok, özür dilerim abi. Hüseyin dayı yeni berber açmışsın, hayırlı olsun. Abi yanları alalım, üstler kalsın.
Tamam bebeğim, bir geç bakalım şöyle.
Abi güzel bir şey yap bize.
Gel bakalım, güzel yapacağım ben.
Ha, Hüseyin abi koluma bir şey de yiyor ha.
Oğlum ben bu tıraş makinesini nereye koydum ya?
Hüseyin abi daha tıraşa başlamadan yapıştırdın bize, böyle olmaz ki. Ha, canım yanıyor oğlum, bırak lan. Hüseyin abi kolumu deldin. Selamun aleyküm hocam, yoklamayı aldın mı?
Erdal evladım sen niye formanı giymedin?
<laughs> Şuna bak.
<laughs> Erdal.
<laughs>
Hocam bugün sivil gelmeyecek miydik ya?
Tamam onu geçtim. Oğlum saat kaç, bu saatte niye geliyorsun?
Kusura bakma hoca, bilerek oldu.
Bilmeyerek diyecektin herhalde.
Yok hoca, bilerek yaptım. Ben yanlış yaparım ama yanlışlıkla yapmam hocam. Ve sabah erken kalktım yani, pijliğine bu saatte geldim.
Oğlum bu hava ne? Kimsin lan sen?
Babayım ben, baba.
<laughs> Hayal gücüne bak sen. Başka hayalin var mı böyle? Anlat, söz bütün sınavlarına yüz vereceğim.
Şimdi hayallerimi anlatırsam bütün sınavlarıma yüz vereceksin, öyle mi hocam?
Evet söz veriyorum hadi.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Bahar içinde biten gonca güle minnet eyleme.